Talha Bey, hoş geldiniz diyorum ve hızlıca Haziran ayı enflasyonuna baktığımızda aslında kırık bir karne ev eşyası kısmında görüyoruz. Aylık bazda neler etkili oldu özellikle ev eşyası grubunda fiyat artışında?
Merhabalar Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Tabii Türkiye'nin yumuşak karnı enflasyon. Bizler de ham maddede dışa bağımlı olduğumuz için emtia fiyatlarındaki artışlar enflasyon oranlarını etkilemekte tabii. Burada üfe oranlarımızın yüksek çıkmasından kaynaklı ilerleyen aylarda TÜFE'nin daha da fazla artacağını hissetmekteyiz. Bunu neden söylüyorum? Şu an bütün ham madde girdi fiyatlarında artışlar söz konusu. Ve bunu da geçmiş programlarda dile getirmiştik sizle beraber. Burada yapılacak ham madde üzerinde yapılacak her destek sanayiciye sonrasında da enflasyona pozitif etki yaratacağını söyledik. Burada ham madde fiyatlarındaki ek vergilerin bu sürede askıya alınması enflasyon oranını da düşüreceğini görmekteyiz açıkçası. Şu an sizin de söylediğiniz gibi TÜFE aylık %1.94, yıllık ise %17.53'lerde. Bu da tüketiciyi gerçekten etkiliyor. Benden önce bağlanan başkanlarımız da dile getirdi. Fiyatların artacağını, tekrardan fiyat artışlarının olacağını söylüyorlar. Bizler de yılın başından beri üreticiler olarak kendi fiyatlarımızı korumaya çalıştık. Ama gelin görün ki işte ham madde fiyatlarındaki artışlardan kaynaklı bize gelen ham madde fiyatlarını bizzat bitmiş ürüne tam olarak yansıtamadık. Bu da bizim gibi üreticilerin karlılıklarının erimesine söz konusu. Burada karlılıklarımız eridiğinde ne gibi negatif sonuçlar çıkacak? Burada Ar-Ge'ye, inovasyona, markalaşmaya bütçe ayıramayacak duruma geleceğiz. Onun için de ilerleyen dönemlerde de ihracatta da birim kilogram başı ihracat değerimizin tekrardan bu seviyelerde kalmasını sağlayacak. Bununla ilgili de işte bütün çalışmaları hep birlikte proaktif adım atarak yapmamız gerekiyor ki iç piyasada daha güçlü olalım.
Talha Bey, özellikle siz ham madde fiyatlarındaki artışa dikkat çekiyorsunuz. Diğer yanda bu ay içerisinde özellikle sanayi grubu da dahil olmak üzere yapılmış olan elektrik ve doğalgaz zamları, tüm bunları da düşünecek olursak önümüzdeki aylarda ev eşyaları sektöründe perakendede ne kadarlık bir artış öngörüyorsunuz?
Evet. Elektrik fiyatlarının artması da enerji yoğun sektörlerden muhakkak etki yaratacaktır. Pandemi döneminde de sizin de bildiğiniz gibi tüm tedarik zincirlerinde bir bozulmalara yol açtı. Bunlardan bahsedecek olursak ham madde fiyatları, lojistik sorunları, ara mamul Ara mamul maddelerinin bulma sıkıntılarını yaşadık ve bunlarla beraber sanayi çarklarını yine döndürdük. Ve burada çıkartmış olduğumuz ihracattaki pozitif eğilim devam edeceğini öngörüyoruz. Ama bunun orta ve uzun vadede de kalıcı hale gelmesi gerekiyor. Sizin de sorduğunuz gibi elektrik fiyatları tabii ki bitmiş ürüne ufak da olsa bir zam oranı yansıtacağız. Ama ümit ediyoruz ki bu zam oranları kalıcı hale gelmesin. Bizim gibi sanayicileri bu tarz zam oranları gerçekten olumsuz şekilde etkileyecektir. Dediğim gibi Türkiye'de büyüme eğilimi gösteriyor ihracatta. Bütün sektörlerin ihracatının arttığı bir dönemden geçiyoruz. Burada sanayiciye, ihracatçıya verilecek her destek ülke ekonomisine katkı sağlayacaktır. Elektrik de bunlardan bir tanesi. Bizim gibi ev ve mutfak eşyalarında üretim yapan firmalarımızın çoğu da enerji yoğun sektörlerden oluşuyor. Burada ümit ediyoruz, tekrardan söylüyorum, bu zamların kalıcı hale gelmemesi.
Biraz önce yönetmenim Mert de ekrana verdi. Türkiye genel ihracatında olduğu gibi ev ve mutfak eşyaları sektöründe de ihracattaki yükseliş ivmesi dikkat çekici. Dolayısıyla şunu sormak isterim. İhracatta bu pandemi dönemi artış nasıl sağlandı? Ürün farklılaşması mı yoksa farklı coğrafyalara mı açıldınız sektör olarak? Bu özellikle artışta netler etkili oldu.
Bunu şöyle özetleyebiliriz Hande Hanım. Geçen sene Mart ayında pandeminin ülkemizde başlamasıyla beraber tedarik zincirlerinin de değiştiğini gördük. Uzak Doğu'dan alım yapan, Çin'den alım yapan zincirler artık alternatif kanalların oluşturulmasını kendileri de doğru olduğunu söylüyorlar. Burada da ev ve mutfak eşyaları sektöründe Türkiye çok büyük bir oyuncu. Kendi sektörümüzde yatırımlar da söz konusu. Son zamanlarda çok büyük artış gösteren, özellikle Haziran ayında yaklaşık %85 ihracat artışı gösteren seramik ve porselen ürünlerinde ülkemizde yatırımlar söz konusu buralarda. Ve bu seramik ve porselen öncesinde ülkemize ithal girdisi çok fazlaydı. Şu yatırımlarla beraber burada ithalatın da azaldığını görmekteyiz. Akabinde de elektrikli mutfak eşyaları ve ondan sonra da %55 oranında metal pişirme gruplarında artışlar söz konusu. Burada dediğim gibi tedarik zincirlerinin değişmesinden kaynaklı ülkemize pozitif yönde bir eğilim söz konusu. Bizim de Evsid olarak yapmış olduğumuz organizasyonların pandemiden önce şu an meyvelerini yediğimizi gösteren bir tablo söz konusu. Burada hem Latin Amerika'da, Sahra Altı Afrika'da, Avrupa'da yapmış olduğumuz organizasyonların satın almacılarla birebir görüşmelerimizden kaynaklı burada pozitif eğilim söz konusu ülkemize ve ev ve mutfak eşyalarına yönelik.
Daha geçen hafta bitirmiş olduğumuz bir sanal eğitimimiz mevcut. Sahra Altı Afrika bölgelerine yapmış olduğumuz. Tabii pandemiyle beraber biz de organizasyonlarımızı sanala çevirmek durumunda kaldık. 2021 yılının başında 3 tane sanal etkinlik düzenledik ve bunun adına da Evsid Connect adı verdik. İlkini Latin Amerika'da, ikincisini Avrupa ülkelerinde, üçüncüsünde Sahra Altı Afrika bölgesine düzenledik. Tabii bunları söylerken sadece bir lokasyon değil, biz bölgeyi belirleyip civar ülkelerden de satın almacı zincirleri organizasyonumuza davet edip Türkiye, Türk üreticileriyle bir araya getirdik. Tabii bu,
Talha Bey, şunu da sormak istiyorum. Son dakika içerisindeyiz. Özellikle yıl sonunda ihracat gelirlerindeki hedefiniz nedir sektör olarak? Çünkü yeni pazarlar ve yeni açılımlar var. Evsid Connect sanal ticaret fuarlarıyla beraber.
evet Hande Hanım, burada en büyük şeyimiz sene başından beri söylediğim kilogram başı ihracat değerimizin geçen sene 3.3 dolarlardaydı. Şu an ise 3.6 dolar seviyelerine çıktığını görmekteyiz. Bizim buradaki sene başındaki hedefimiz 4 dolar seviyelerine gelmek. Bunu neden söylüyorum? Ham madde fiyatlarının artmasından kaynaklı birim kilogram başı ihracat değerimizin de artması gerekiyor. Eğer artmaz ise burada firmalarımızın hem karlılıkların eridiğini, karlılıklar eridiğinde de işte Ar-Ge, inovasyona, markalaşmaya yatırım yapamayacaklarını görmekteyiz. Burada eğer bu şekilde artma ivmesi devam ederse sene sonu hedefimiz olan 3 milyar dolar ihracatı yakalayacağımızı ve geçeceğimizi öngörüyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum yapmış olduğunuz değerlendirmelerden dolayı Evsid Başkanı Talha
Ben teşekkür ederim.